Evet. Acemilikle de olsa ee, bir şeyler yapmaya çalıştım. Biraz panik yaptım zannediyorum. <laughs> Çünkü burada ee, tabii ki acemilik var. Ama ee, tabii ki fikir aldığımız insanlar da var. Hayırlısı bakalım, oğul çıkartıyor. Oğul çıktı, konuyor şu anda çerçeveye. Evet, biraz o çerçevede yoğunlaştı, biraz bu çerçevede yoğunlaştı. Yani onu da biraz yan tarafına alsam galiba iyi olacak. Böyle görünüyor. Evet. Bir kısmı yerde. Şöyle. Evet. Bir kısmı halen uçuşmakta. Allah nasip kısmet, nasip kısmet. Nasip kısmet gerçekten. Evet, bu yeni kovanımız, oğulumuz. Şöyle bakıyoruz maşallah. bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz çerçeve full, dokuz ve onda da seyrek arı var. Maşallah maşallah subhanallah, bereketine gelsin inşallah. Evet, şu diğer arılarım, şu satın aldığım altı numaralı arı, şu deli kovan, şu da satın almış olduğum sekiz çerçeveli arı. Yani şu anda bir, iki, üç, dört ve beş kovanım var. beş kovanım var ve şurada da kendim amatörce yapmış olduğum bir tane sepet kovanım var. Bu sepet de internetten aldım. Hayvan kemeresi bulamayınca böyle deri bir şeyle kapladım. Ön kısmını da strafordan yaptım. Kendimce içine arı koydum ve şu an faal durumda çalışıyor. Ön tarafından gösteremiyorum. Yani şuraya da ne olduğunu anlamadım. Şu üstündeki bezi temizliyorlar. O okey. İçine oğlum gelecek. Onu anlayamadım. Tabii bizim de tecrübesizliğimiz var. Şuraya bir kısım arı vardı. Buraya toplansınlar diye çerçeve koydum ama dağınık duruyorlar. İşte acemi bir arıcının olduğu kadar bir şeyler yapmaya gayret ettik. Oluyor oluyor yavaş yavaş oluyor. Maşallah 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 oluyor. Hayırlısı olsun bakalım. Hayırlı bereketli olsun inşallah. Allah kem gözlerden, nazarlardan korusun inşallah.